Clash Royale oynuyorum ama takipçilerimin istediği destelerle. Sıradaki deste ne olsun? Yorumlara yaz. Şu goblinleri oklar ile alalım. Goblin fıçısı atalım. İskelet kralı mega şövalye ile alırız. Sol biraz hasar yiyeceğiz. Adam da mega oynuyormuş. Neyse alırız. Onlar kuleye baya vurur. Tekrar avcı ile savunalım. Mega'yı buna harcamayacağım, onun yerine mini pekka atacağım. Yine iyi savunduk. Şimdi mega atalım. Oklar ile iskeletleri alırız. Eyvah, evrimli mega. Ama yine de bizi zorlamaz. Çok rahat aldık. Çok iyi hasar verdik. İskelet ordusu ve avcı ile savunalım. Sol tarafı savunuruz. Önemli olan sağdan atak yapmak. Goblinler çok iyi hasar verdi. Abone ol.